Evet değerli dostlar, nereye geldik? Çatalzeytin Karşı Köyü'ne geldik. Çatalzeytin Karşı Köyü sakinlerinden Saniye Genç ablamıza yine İstanbul'dan torunu Muhammed Ali Genç'ten sürpriz. Saniye abla, merhaba, nasılsın?
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Heh.
Nasıl?
Buyurun.
Ziyarete geldik seni. Torunum Muhammed Ali'den. Muhammed Ali sevgilerini iletti. Ellerinden öpüyor. Ellerinden öpüver dedi. Ellerinden öpüver dedi. Babaannemin dedi.
Öpmüşler beraber, sağ ol.
O, onların adına elinden öpüyorum. Canım benim. Canım benim. Ee, Saniye ablam hüzünlendi.
Çocuk şimdi görüyor musun?
Duygulandı.
Görüyor musun beni şimdi?
Görecek o seni. Görecek. Görecek. Görecek.
Habersiz oldu, kusura bakma.
Olsun, olur mu ablam? Olur mu? Olur mu? Nasıl gidiyor köy hayatı? İyi mi keyifler?
Değil. Dedesini kaybettik ya.
Mekan cennet olsun. Allah sabır versin.
Değil. Değil.
Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.
Sağ ol.
Allah sabır versin.
Sağ ol.
Geride kalanlara Rabbim sabır versin diyoruz.
Şuradaki abi söyledi de seni soruyorlar değil mi?
Evet. Ablam, ben sana böyle bir pasta getirdim onun adına.
Borcum ne kadar?
Borcun yok. Borcu Muhammed Ali verdi. Mum üfletmeyeyim ben sana. Böyle vereyim. Oldu mu? İkram edeyim ben sana. Duygulandı ablam. Rabbim duygulandı. Muhammed.
Onu ben büyüttüm ya. Onu ben büyüttüm.
Öyle değil mi? Bak.
Yavrum.
Kadir, Rabbim kadir kıymet bilenlerden nasip etsin.
Yavrum.
Yedi ekmek bilenlerden nasip etsin.
Yavrumu ben büyüttüm.
Muhammed Ali de gördüğünüz gibi yine Saniye ablamızı e, unutmuyorlar da hiçbir zaman, her zaman böyle. Allah duygulandı kendisi.
Yavrumu ben büyüttüm. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ne demek? Muhammed'e yok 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 ablam.
Borcum varsa vereyim.
Senin gönlün güzelliği.
Tamam, çok sağ ol.
Sevgiler iletiyoruz ona. Sevgiler iletiyoruz.
Çok sağ ol yavrum.
Ne demek?
Yavrum kuzum. Bir tane.
Olur.
Beni şaşırttı yavrum bir tanem, beni şaşırttı.
Allah'a emanet ablam.
Sağ ol yavrum.
Ağla ağla.
Ağladım bile.
Ağla. Kimden geldi?
Ağladım bile.
Niye ağlıyorsun?
Ağlamam.
Ömerciğim.
Abi teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hoş geldin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
İyisin.
Şükür olsun. Ne yapalım? Böyle işte sürpriz yapıyoruz.
İmeniyorum ben sana.
Duygusal anlar yaşıyoruz bazen.
Kur'an çarpsın imeniyorum ben sana.
Sağ ol. Sağ ol. Bazen duygusal anlar yaşıyoruz böyle.
Ne yapacaksın?
Ne yapalım?
Kimden geldi bakalım?
Muhammed, Muhammed'den. Muhammed'den geldi. Muhammed.
Senin doğum günün vardı bugün.
Öyle sürpriz yolladı. Öyle sürpriz yolladı.
Şaşırdım diye bak.
Kardeşim yiyeceğim mi?
Sağ ol abi. Sağ ol. Sağ ol.
Allah razı olsun. Ayağınıza kolunuza sağlık.
Hadi Allah'a emanet ablam. Görüşürüz. Hadi.
Çok sağ ol yavrum.
Hadi.
Güle güle git.
Pastaları fazla yeme ha. Bana götür.
Hadi.
Ha.
Çok sağ ol yavrum.
Hadi görüşürüz.
Ağlama ağlama. Gözü soracağım. Ağlama.
Kapattım.